Fenerbahçe ile Galatasaray maçı.
Biri. Bunu hepimiz biliyoruz. Bu doksan dakika boyunca harika işte şans.
Oo, adam iyi gitti.
Messi kaleciyle teke tek bitirebilecek mi?
Evet.
İşte bu.
Al sana.
Foden kaleyi görüp şansını.
Ah.
Messi. Hakimi ve geri dönmeyi ter. Rodri.
Öfkesini kontrol etmeyi başaramazsa hakemin duruma müdahale etmesi gerekecek.
Doğru gidiyor. Gol şansı.
Geçen bir mücadele. Bence
Foden. Ve çok yakalayabilir. Foden.
Ben senin direğine.
Bitiriş hazırlığı yan. Rodri.
Uf.
İnanılmaz. Ve şut. Kaleyi deneyecek.
Abi.
Messi. Alexander Arnold çok uzağa bakmıyor. Müthiş fırsat.
Abi ya.
Dönüp bitirebilecek mi?
Ah.
Güzel gördü. Messi. Mbappe. Gol. Önü açık. Messi. Messi.
Abi abi.
Skor bir fırsat.
bol bol koşuş.
İlerli. Kane.
Hey.